Evet arkadaşlar, bugün sizlere Mirror küp çözmeyi göstereceğim. Önce karıştıralım. Şöyle. <clears throat> Gördüğünüz gibi şekil değiştiriyor. Şöyle yapalım. İlk olarak iyice şekli değişene kadar karıştırın arkadaşlar. Tamam. İyice karıştı. Şimdi ilk olarak en ince parçalardan bir tane bulacağız. Artı yapacağız arkadaşlar. Artı nasıl oluyor? Şunu da bir göstereyim. Hızlı artı. Papatya yapmadan artı yapacağız. Spock metodundaki gibi. İlk olarak şunları eşliyoruz. Bu böyle kaldırdık. Bir parçası oldu. Bu buraya sıkışmış. Bunu böyle çıkardık. Bununla eşleştirdik. Kaldırdık. Bunu böyle çevirdik. Eşleştirdik. Kaldırdık. Bunu da eşleştirip iki kere çevirdiğimizde şu köşelere bakmadan artımız oluştu. Hem de şunlarla eşleşmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağız. Şöyle koyalım. İlk olarak en ince kenar parçasını bulacağız. En incelerden bir tane kenar. Mesela şu diğerlerine göre en incesi. Değil mi arkadaşlar? Öyle mi arkadaşlar? Bakalım. Evet arkadaşlar öyle. Bu en incelerden bir tanesi. Olabilir. Ama olmayabilir de, bilmiyoruz daha. Bir deneyelim. Arkadaşlar evet, en incelerdenmiş. Nerede anladık? En içe doğru çökük orta parçasına bunu yerleştireceğiz. Ve artı yapacağız. İsterseniz başka bir tane parça da seçebilirsiniz. Ama en incelerle yapmaya başlarsanız daha kolay olur. Mesela şu parça bununla eşleşti. Bununla da eşleşti. <laughs> Bunu da kaldıralım. Böyle bir tane artının yarısı oluşmuş oldu. Hem de şunlarla eşleşti. Şimdi bir tane daha ince parça bulalım. Bununla eşleşti. Kaldırdık. Bununla da eşleşti. Böyle hepsini denememiz lazım. Tabi olabilecekleri, inceleri mesela ya da kalınlarla yapıyorsanız kalınları. Şunlar eşleşti. Kaldırdık. Bununla eşleşti. Arkadaşlar artımız tamam. Artık hazır oldu. Şöyle her kenar parçası ortalarla eşleşmiş bir artı. Aslında aynısı bunun. 3x3 gibi. Şimdi arkadaşlar Kenar parçaları yerleştiriyorduk. Nasıl? Bu mesela bunun hizasına getirdik. Böyle yerleştirdik. Ve spot metoduna F4 ile falan göre göstermiyorum. F4 çünkü bunda bayağı bir zor. Bayağı bir zor oluyor. İlk başta böyle yapmaya başlarsanız daha kolay olur. Mesela bu kenar köşe parçasını eşleştirdik. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Birinci katmanı böyle tamamladık. Eğer 3x3 bilmiyorsanız çözmeyi, 3x3 çözmeyi bilmiyorsanız 3x3 çözüm videomuzu izleyin arkadaşlar ilk önce. İlk bir onu öğrenin. Çünkü bu da 3x3'ün zorlaştırılmış hali gibi bir şey. Şimdi bakalım bu küçük köşe parçası nereye olabilir? Burada bir yere olabilir mi? Bence şuraya olur. Deneyelim. Aşağı sol yukarı sağ. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Burada küçük bir yer var. Küçük boşluk. Oraya en küçük parçayı koymayı deneyeceğim. Aşağı sol yukarı sağ. Arkadaşlar mesela şunu deneyelim. Şuraya koymayı. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Sol yukarı sağ. Arkadaşlar bu buraya oturmuyor. Gördüğünüz gibi. Oraya oturması için ince bir parça getirdim. Şöyle şuradan çıkaralım. İnce parçayı buraya getirdim hizasına. Aşağı sol yukarı sağ. 3x3'tekinin aynısını yaparak bunu da hizasında oraya girebilecek bir parça var. Deneyeyim. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Evet, birinci katman böylece tamamlanıyor arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şöyle. Bunu da birinci katmanı tamamladık. Sonra ne yapıyorduk? Beyazı aşağıya alıyoruz. Mesela bunda şansıma bütün kenar parçaları sıkışmış oraya. Bir tanesini çıkarayım, öyle göstereyim. Mesela yeşil, turuncu. Bunu yeşille eşleştirdik. Turuncu ne tarafta? Sağda mı solda mı diye bakıyoruz. Sağdaysa sağ algoritması uyguluyoruz. Bu algoritmaları tekrar tekrar göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü onları biliyor olmanız lazım. 3x3 videomuzdan. Şu ikisini eşleştirdik. Üstte kırmızı var. Kırmızı solda. Sol algoritması. Kırmızı ile eşleştirdik. Mavi solda. Sol algoritması. Turuncu ile eşleşti. Mavi sağda. Sağ algoritması. Ve böyle iki katmanda bitmiş oluyor.
Bunda da bunu beyaz olarak sayacağız yaptığımız katmanı, en ince katmanı ve en aşağıya alacağız. <clears throat> Sonra da bu parçaları bunlarla eşleştirmeye çalışacağız. Mesela çevirelim, bununla eşleşmedi. Gördüğünüz gibi çevirelim, bununla da eşleşmedi. Bir dokunun arkadaşlar, eşleşmiş gibi gözükebiliyor bazen ama eşleşmiyor. Böyle çevirdik, bununla da eşleşmedi. Böyle çevirdik, bununla eşleşti arkadaşlar. Şimdi bu sol tarafa mı olabilir, sağ tarafa mı? Sağ taraf aşırı geniş, oraya olamaz. Hatta bir deneyelim. Sağ algoritmasını uygulayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya küçük geldi. Arkadaşlar parçayı. Şimdi parçayı çıkarınca mesela bu tarafa doğru oldu. Bunu eşleştirdik. Üstteki parça sola mı olabilir, sağa mı diye bakıyoruz. <clears throat> Bakalım. Bence sola olabilir, sağa da olabilir ama sol daha küçük olduğu için sola olur diye düşünelim. Evet arkadaşlar, sol algoritmasını uygulayınca sola tam olarak oturdu. Deneye deneye yapacağız. Bu da eşleşti şansıma. Bu da sağ olacak. Sol taraf dolu çünkü artık. Sağ algoritmasıyla yerleştirdik. Şöyle şunu da koyalım. Arkadaşlar bunu eşleştirdik. Bu sola mı olur, sağa mı arkadaşlar? Sağ zaten dolu olduğu için sola olmak zorunda. Sol algoritmasıyla bunu yerleştirdik. Ve bu iki katman bitti. Şimdi en üst katmana geçelim. En üst katmanda 3 tane durum vardı. Birinci durumumuz arkadaşlar nokta var durum olarak. Noktada rastgele bir algoritma rastgele uyguluyorduk. J algoritmasını ya da öbürünü. İkinci durumumuz J arkadaşlar. Şöyle köşelere bakmayınca J gibi oluyordu. Onun da algoritması böyleydi arkadaşlar. Bir de bir tane daha durumumuz vardı. Evet arkadaşlar, o durumda nokta arkadaşlar. Şimdi, ay nokta değil arkadaşlar, çizgi. Onu da gösteriyorum şimdi. Arkadaşlar bir diğer durumumuz da çizgi. Çizginin algoritması da şöyleydi. J oluştu. J'yi sol üstte aldık. Algoritmasını uyguladık. Böyle oldu. Swap metoduna göre çözmeyeceğiz. O yüzden bunun algoritmasını uygulamayacağım. Şöyle bırakalım. Arkadaşlar mesela bunda J oluşmuş. J'yi sol üstte aldık. 3x3'teki gibi. Böyle tutuyoruz. J algoritmasını uygulayalım. Şöyle.
Arkadaşlar şansıma küp bitti. Ama ben yine karıştırayım üst katmanı sadece. Şöyle değişik algoritmalar uygulayayım. Evet arkadaşlar, yer durumumuzda çizgi. Çizgiyi yatay tutup çizginin algoritmasını uyguluyoruz. 3x3'teki noktada da rastgele tutup uyguluyoruz. Arkadaşlar algoritmayı sonra C oluştu. Onun algoritması. Artımız oluştu arkadaşlar. Kenarlara bakmıyoruz. Ay, köşelere bakmıyoruz işte. Şimdi bunları eşleştireceğiz. Bu eşleşti. Sağında solunda eşleşen yok. Arkadaşlar karşılıklı eşleşince herhangi bir şekilde tutup algoritmamızı uyguluyorduk. Sonra yan yana oluyor. Birini arkaya, birini sağ alıp algoritmayı uyguluyoruz. O algoritma 3x3 videosunda zaten biliyorsunuz. O yüzden tekrar tekrar göstermiyorum. Bunda da şansa karşılıklı oldu ilk başta. Algoritmamızı uygulayalım. Yan yana olursa da birini sağa birini arkaya alıp bu algoritmayı uygulayalım. 3x3'tekinin aynısı. Sonra olmuş bir köşe bulacağız. Olmuş köşe şöyle oluyor. Mesela bu renkler aynı. Bunların farklı, bunların farklı, bunların farklı. Onu zaten biliyorsunuz olmuş köşenin ne olduğunu. Mesela bunu çevirince bu oluyor. Ama tabii biz bunu çevirmeyeceğiz. Ama çevirince olan bir köşe varsa tabii çevirip bakmayacağız arkadaşlar. Zihnimizde bunu böyle çevirdiğimizi hayal edin. Olmuş bir köşe lazım bize. Bu şansı aynı şekilde de olmuş. Hatta benim tüm köşeler olmuş arkadaşlar. O yüzden bir karıştırayım. Arkadaşlar ya böyle olur. Böyle komple olmuş olur. Ama başka bir ihtimal de var arkadaşlar. Bunda da öyle köşeler olabilir. Mesela çevirince olan köşeler. Şöyle bir tane oluşturayım mesela. Mesela bunu böyle çevirince oluyor arkadaşlar. Demek ki bu olmuş köşe. Bunu sağımıza alıp algoritmasını uygulayalım 3x3'teki. Algoritmayı bunda da uygulayayım. Bazen birkaç kere uygulamanız gerekebilir. Tüm köşeler şimdi olmuş köşe oldu arkadaşlar. Bunda da öyle oldu. İki tane köşe kaldı olmamış. Sonra ne yapıyoruz? Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Sondaki sağ unutmayın. Üstü çevir. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Üstü çevir. Aşağı sol yukarı sağ, sol yukarı sağ. Bunu uygulayarak küpümüzü bitirdik. Bunda da öyle yapacağız. Aşağı sol yukarı sağ yapacağız olana kadar. Olduktan sonra küpü çevirmeyeceğiz. Üstü çevireceğiz. Yine aynı olarak. Ve küp bitiyor arkadaşlar. Bir sorunuz varsa yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayın.